Remzi ne istiyorsun açık konuş.
Vallahi ben her zaman açık konuşurum. Dudaklarımın mühürlü kalmasını istiyorsanız istediğim parayı vereceksiniz.
Uzatma. Ne kadar istiyorsun?
He, 10 milyon. 10 milyon dolar.
10 milyon dolar mı?
Ah, niye bu kadar şaşırıyorsunuz ki? Yani sizin tüm mal varlığınızın yanında bu para çerez parası bile sayılmaz Münevver Hanımcığım.
Benim şaşkınlığım paraya değil, senin yüzsüzlüğüne.
Vallahi bu kadar büyük bir sırrı saklamak için bence küçük bile kalıyor bu para Münevver Hanım.
Söyleyeceklerim bitti mi?
Ah, yok bitmedi. Benim sizden bir ricam daha var. Yani size zahmet olmazsa şu Emir Eriniz Halil var ya, ya ona gidip lütfen söyleyin. İkide bir benim dükkanıma gelmesin. Beni tehdit etmesin. Ha yani korktuğumdan filan böyle bir şey olacağından değil. İnsanın canı sıkılıyor biliyor musunuz? Neyse. Size söylediklerimi bir düşünün. Kulak arkası etmeyin. Çünkü söylediğim her şey sizin iyiliğiniz için. Emin olun siz kârlı çıkarsınız.
Çok düşüncelisin.
Ya bir de böyle kötü kötü bakıp konuşmayın benimle Münevver Hanım. Yani o Tahsin belasından sizi ancak ben kurtarabilirim. O yüzden iyi düşünün. Numaram sizde var. Ama çok da uzatmayın çünkü ben öyle sabırlı bir insan değilim. Anlatabildim mi?